Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. Finlandiya'dan flash açıklama, yola onlarsız devam edelim. Türkiye'nin NATO üyeliği için PKK ile bağını kes şartını getirdiği İsveç'e bir tepki de Finlandiya'dan geldi. NATO'ya girmek isteyen Finlandiya'da bazı milletvekilleri, PKK'nın sığınağı haline gelen İsveç'in günahlarına ortak olmak istemediklerini söyledi. NATO'ya üyelik yolunda İsveç'siz devam edilmesi gerektiğini savunan vekiller, Finlandiya Cumhurbaşkanı Niinistö'ye tepki gösterdi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali sonrası Rusya ile sınır komşusu olan İsveç ve Finlandiya, olası bir Rus saldırganlığına karşı ülke güvenliklerini sağlama almak amacıyla NATO'ya başvurmuştu. 1952'den beri NATO üyesi olan Türkiye, PKK ve FETÖ gibi terör örgütlerine mensup kişilere kucak açan ve örgütlere finansman silah desteği sağlayan bu iki ülkenin üyelik başvurularını veto etmiş ve üyelik için terörle bağınızı kesin şartı koşmuştu. İsveç'te Başbakan Magdalena Andersson, güven oyundan hükümete olan desteğini çekmemesi için PKK'lı vekil Emine Kakabaveh'in PKK'ya desteğinizi artırın koşulunu kabul etmiş ve ülkesini NATO yolunda büyük bir çıkmaza sürüklemişti. Sürecin başında İsveç'le birlikte hareket etme kararı alan Finlandiya'da ise karşıt sesler yükselmeye başladı. Finlandiya parlamentosu içindeki bazı milletvekilleri, yolumuza İsveç olmadan devam edelim çağrısında bulundu. Yeni Şafak'ın haberine göre, Finlandiya'da koalisyondaki Gerçek Finler Partisi üyesi ve Dış İlişkiler Komitesi Başkanı Jussi Halla-aho, Finlandiya'nın NATO üyelik sürecinde kendi başına ilerlemesi gerektiğini söyledi. Finlandiya'nın Rusya ile 1300 kilometrelik sınır paylaştığına vurgu yapan Finlandiya milletvekili, bu durumda İsveç'te pozisyonlarının tamamen farklı olduğunu vurguladı. Ülkesinin tek başına ilerlemesi gerektiğini kaydeden Halla-aho, Finlandiya'nın eylemleri İsveç'inkilerle ilişkilendirilmemeli, dedi. Finli Koalisyon Partisi milletvekili ve Dış İlişkiler Komitesi üyesi Elina Valtonen de benzer bir görüşü savundu. Elina Valtonen, süreç makul olmayan şekilde uzun sürerse Finlandiya'nın kendi başına ilerleyebileceğini ifade etti. Siyasilerin çıkışı sonrası ülke basını içinde de karşıt sesler yükselmeye başladı. Finlandiya'da yayın yapan Yle televizyonu başta olmak üzere pek çok yayın organı, İsveç ve Finlandiya'nın jeopolitik konum dahil pek çok açıdan farklılıklar gösterdiğini ve farklı şekilde değerlendirilmeleri gerektiğini belirtti. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.